Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki konumuzdan biraz çıkarak matematik yapmaya karar verdim. Sonuçta kanalımızın adı İlim Abidesi, Tarih Abidesi değil. Son iki video tarihle alakalıydı. Ben de bu sefer dün karar verdim. Yeni bir videomuzun konusu matematik olsun istedim. Yaptım da. Yani yapıyorum daha doğrusu şimdi. İlk olarak kalemimizi alalım. Burada çoğu kişi bildiği gibi burası bir, bir yani birler. Buraya mesela ne yazalım? Sıfır. Burayı sıfır. Onlar basamağı sıfır. Yüzler basamağı çok kişi bir değil. Burası da sıfır olacak. Ve burası bir. Bakın çoğu kişi şöyle. Önceden siz bunu biliyorsunuz. Çoğu kişi belki de, belki de kimse. Yeni katılan kişiler için. Y, O, V. yüz bin. Tamam yüz. İşte. Binlere şimdi geçiyoruz. Onu şimdi öğreneceğiz. Yüz sayısını üçüncü sınıfta herkes öğrendi zaten. Hadi işleri karmaşık, karmaşık yapalım ve bunu bin sayısına çevirelim. Evet, o kadar da karmaşık değil. Bin sayısı alt tarafı. dokuz yüz sonuçta çok öğretmeniniz şöyle yapmadı. dokuz yüz doksan neyse dokuz artı bir eşittir dokuz artı bir on, elde var bir, buraya geldi sıfır, on etti, elde var bir, burası da on etti ve bin sayısı çıktı karşımıza. Şaşırmamak gerek. Neyse, gördüğünüz gibi bin. Şimdi bunu da sıfır yapalım. Ve on bine geçelim. Evet, on bin. Bu da bayağı büyük bir sayı. Hadi bunu da altı yapalım. Bu kadar büyük değil. dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz artı bir. dokuz artı bir eşittir on. onun sıfırı. Elde var bir. Ben buraya çok küçük olduğu için yapamıyorum. Siz anlıyorsunuz umarım. Elde var bir. dokuz artı hiçbir şey. Yani dokuz ama bir de elde bir on. sıfır. Elde var bir. Hiçbir şey yok. Elde var bir. on. sıfır indirdik. Elde var bir. dokuz artı hiçbir şey. Elde var bir. on. Ve karşınıza on bin sayısı çıkıyor böylelikle. Aynı burada yaptığımız gibi. Neyse. Bunları da silelim şimdi.
İşleri birazcık daha karmaşıklaştıralım. on binin yerine de sıfır ve yüz bin sayısı. Evet, görüyorsunuz. Yani yüz bin sayısını görüyorsunuz. Başka ne göreceksiniz? Bir de altındaki çizgiler. Neyse. <laughs> Şimdi bir de isterseniz bunu da bir örnek yapalım ama aşağı yukarı ne yapacağımı anlıyorsunuz. Her seferinde daha da uzuyor. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz artı bir eşittir yüz bin eder. Ya, ya da isterseniz böyle eldeleri hızlıca boş verip böyle de yapabiliriz. Yani zaten elde koyacağımı biliyorsunuz. Ee, neyse o zaman şuraya bir tane koyalım. Yani artı bir sığmayacak. Şuraya koyalım bari. Yani burada her birine elde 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 koyacağız zaten. Ondan ben direkt söyleyeyim. Cevap hop, e, hop, hop ve hop. yüz bin. Neyse. Umarım yüz bin sayısına kadar anlamışsınızdır. Binler, on binler ve yüz binler basamağını da anlamışsınızdır umarım. Aynı şekilde bunun bir de küp hali var. Yani daha doğrusu siz de biliyorsunuz ama ben de hala böyle duruyormuşum, onu fark ettim. Düzeltelim şu ekranı. Hadi şimdi şunları da bir silelim. Evet, orayı bin yapmıştım bir ara. Neyse. Böyle yapalım. Şimdi isterseniz bir şey yapalım. Mesela ne olabilir? Bir kontrol. Şimdi yüz binler basamağını öğrendiğinize göre ki çoğu kişi biliyor. Yani çoğu kişi, neredeyse herkes, hatta belki de herkes dördüncü sınıf ve üstü kişilerden oluşuyor. Belki sonradan katılan biri olur, görür. Neyse. Belki de abone olmayan kullanıcılar vardır. Öyle, ben bilmiyorum. Neyse. Hadi o zaman. Mesela bu sayıyla ne yapabiliriz? Evet. Mesela sadece yüz binle kısıtlı değil. Bakın bu sayıyla kısıtlı değil. Bunu bilin. Daha bir milyon gibi bir sürü büyük sayılar da var ama oraya geçmeyeceğiz. Aynı şekilde sadece yüz bin kadar da değil. Mesela bak şöyle demek istiyorum. Mesela beş yüz yirmi iki bin dört yüz on yedi. Evet. Mesela bu da bu sayı yüz bin sayısından daha büyük. Daha doğrusu yüz bin sayısı bu sayıdan daha küçük. Buraya da küçüktür işareti. Öyle. Yani böyle sadece yüz binde kısıtlamamak gerek. Bu sayıların arasında şimdi böyle kontrol etmiş olursak yüz bin ve dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ki evet, yani dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun ne olduğunu çok kişi biliyor yüksek ihtimal. dokuz, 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 dokuz yüz doksan dokuz etti. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ve dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ağzım bile yoruldu artık sayıyı söylerken. Nefes, nefesim biraz kesildi. Her videoda olduğu gibi. Neyse.
Arkadaşlar aynı şekilde mesela daha demin dediğim gibi yirmi beş bin beş yüz on yedi. Mesela on binlerde de böyle kısıtlama yok. Ya da binlerde örnek verirsek dört bin iki yüz yirmi beş mesela. Her sayıda hiçbir kısıtlama yok. Sayılar sonsuza kadar gidiyor. Yani anlayacağınız birden ta sonsuza kadar, bir dakika. Sonsuza kadar gidiyor. Bu sayılar bayağı büyük. Bilim insanları hala sonsuz ve pi gibi sayıların kavramlarını anlayamadı ama konumuz o değil. Yani arkadaşlar umarım matematiği anladığınızı düşünüyorum. Süremize bakalım. altı dakika olmuş yani. Biraz uzatmışım ben de bu sefer videoyu. üç dakika bandında tutmaya çalışıyorum genellikle. Hatta yedi dakika olacak şimdi. O zaman daha fazla uzatmadan umarım anlamışsınızdır. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.